Herkese merhaba. Günümüzde birçok insan yemek yerken yanında ya televizyon izliyor, ya bilgisayarda bir şeyler izleme ihtiyacı duyuyor ya da en kötü ihtimalle telefonunda sosyal medyada takılarak bunların yanında yemek yeme davranışlarını sürdürüyor. Peki bunları yaparken yemek yemek ne gibi olumsuzluklara veya ne gibi faktörlere yol açıyor? Bugünkü videomuzda biraz da bunlardan bahsedeceğim. Evet, karnınızı doyurmak için yemek yeme amacıyla masaya oturduğunuzda daha e, tabağınıza çatalınızı götürmeden ilk önce televizyon veya telefon gibi e, iletişim araçlarından mutlaka izleyecek bir şeyler arıyorsunuz ve bunların eşliğinde yemek yemenizi sürdürüyorsunuz. Bunların yanında mutlaka yemek yerken bir şeyler izlemek kilo almanıza daha da sizi teşvik edecek. Çünkü yemek yerken öncelikle bilinç olarak da beyin olarak da konsantre olarak da öncelikle yemeğinize daha fazla ilgi göstermiyorsunuz. Gözünüz izlediğiniz ekrandayken ağzınıza kaşıklar girmeye devam ettiğinde ise ne tokluk hissiniz tam olması gereken vaktinde geliyor ne de porsiyon ölçülerine dikkat edebiliyorsunuz. Ne yediğinizi anlamadan fazlasıyla yeme davranışları da meydana çıkabiliyor. Evet, ihtiyacınızdan daha da çok yemiş oluyorsunuz. Çünkü özellikle ne yediğinizi anlamadığınız için izlediğiniz şeyi devam ettirmek, bunun eşliğinde yemek yemekten de keyif aldığınızdan dolayı yemek yeme davranışı sizin için oldukça uzuyor ve bu uzun zaman içerisinde yediğiniz fazla yiyecekler de mutlaka sizi kilo almaktan kurtarmıyor olacak. Mutlaka bu tür kişilerin çok fazla dikkat etmesi gerekiyor. Öncelikle beynimiz yediğiniz şeye ya da yemek kavramı dışında yaptığınız şeye odaklanması gerekiyor. Sizin odak noktanız öncelikle izlediğiniz şeylere yönlenmiş oluyor. Bu şekilde de yemek yeme durumu ikinci planda kaldığında gereğinden fazla yeme durumları ortaya çıkar ve siz de böylece fazla fazla kilolar almış olursunuz. Bu tür zamanlarda mutlaka bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Beyniniz yemek yerken sadece yiyecek olduğunuz şeylere odaklanırsa doyduğunuzu ve daha çabuk tok kaldığınızı mutlaka göreceksiniz. Özellikle bir geleceğim konuda atıştırmalık mevzusu. Örnek veriyorum, bir cips yiyorsunuz veya bir çekirdek yiyorsunuz. İzlediğiniz şey ne kadar uzunsa aslında yediğiniz şeyler de o kadar fazla oluyor. Çünkü aslında siz bir çekirdek bile yerken birkaç avuçtan sonrası sizin için yeterli konuma gelmiş oluyor. Yani bu kadar yetti, artık daha yesim yok psikolojisinde bu mantığa gelmeniz gerekiyor. Fakat izlediğiniz şey çok fazla uzun olduğu zaman buna da çekirdek yeme davranışıyla beraberinde Yanına getirirseniz mutlaka çok çok daha fazla çekirdekler yediğinizde görürsünüz. Ya da herhangi bir yiyecek olduğunuz yağlı veya şekerli besini çok daha fazla abarttığınızı görmüş olabilirsiniz. Bu sebeple mutlaka keyif aldığınız şeyleri izlerken yemek yeme davranışlarını sergilemeyin. Yemeğinizi sadece yemeğe odaklanarak, yemeğe konsantre olarak yerseniz daha sağlıklı ve daha çabuk bir şekilde doyarsınız. Gereğinden fazla şeylerden de kaçınmış olursunuz. Bu tür konulara mutlaka dikkat edelim. Özellikle de küçük yaştaki çocuklara bir şeyler izleterek yemek yemeye alıştırmayın. Bu durum çocuklarınızda alışkanlığa binerse mutlaka bu alışkanlığı yendirmeniz çok fazla zor olacaktır ve çocuklar da bu tür zamanlarda bu davranışlarda bulunursa e, alacağı fazla kilolar metabolizma hızını ve özellikle de büyüme çağındaki çocukların gelişmesini çok fazla etkileyecektir. Bu sebeple yemek yerken mutlaka çok fazla e, yanınızdaki insanlar haricinde başka şeylerle ilgilenmeden yemeklerinizi yemeniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.